Salam əyismədi. Bu gün sizə PUBG-nin 16-cı bölümü ilə gözə. Keçək. Bu gün də sizlər normal PUBG oynayıram və squad girmişəm amma biz yenə də 3 dəfəyə hər videoda belə olur. Tam addığım 3 dəfə oyun oynayıram. Bu gün üçün keçdim. Yenidə mood yoxdur. bizim adamdı. Ne sen sen? O yeni silah. 760'nin m 416 forması diye. Var et. Burada et. Evet. Evet. Bir çıkayı para. 2-3 gündür pabrik seçeceğim. Daha da seçebilmirəm. Her defa girerim, çok yakışır oynuyorum Ne gidi çıla aldım ama akır döndürüm. Oy, beyzi bombası, bu alan bombasıdır. Adam var mı? Yok. Bir var. Kask var. Bunlar. Ve yelek var. Her şeyim için sebebi. Dün ben lootum orada pis değil. Bir skop yoktu. Miniti. 3x en az lazım bu. 4x en az. Bu ne şey? Kayçı. Kayçı da değil ama burada bereli de var. Ben bu acıya döneceğim. Tezi silahlar. Geleneksel hambok bu şapkası. Bunu ceynirem sonra şu başlasın diyelim. Her şey Bakın bu şapka, o papa. bu ceyn, bu papak. Bu ne ses bir sınmış. Oğlumu götüreyim mini için. Bunlar değişik. Çeksin mi bunu Ne kaçmış? Lan oyun otomatik açmaya basırım. Ciddi yalana. Diyesin solda ses var. Hepsi fişilmiş. Beni düzeldi. Arkada adam yoktu. Gide bizim adamların yanına. Normal M4 gelsin. Solda adam var. Oy. Ya adrenalin basa. Bu hiç bu kask. Sesi götürdü. Kayçı. Miniye düşürdü lazımdı. Ne Böyle çok şey var. gün beyz bomba çok yer tutur. bir M4 istiyor oraya. Bir scope. Bunu götürür. Bunu Oy M4'ün şeylerini götürür. İstifade edelim. 760 çit. Bu ne yatay? Bu ne bunu düşürsek? Bu ne vezde bu ne M4 görürsün bu yatırıcı. da hiç mi dürttü? Bizim adam namaz ettiler. Oyun bunu çok pis düzeldi. Para cediri ona oturur. Çekeceğim bir şey mobilde açıp birinci yere oturaydı. Süreden yere. Selamun Aleyküm Alın lan solda da Bula mı olur? Yok 3x Güzel Şimdi mini ne var? Mini var. Mini ne dedi? Onu kay. Oh be. Yine de kurtuldu. 4x var burada. Bu da resimler. Evet, dürbün var. Dikey götürelim. SK seçim. Bence oynak ne de az oynuyorum. El eleyeceğim. Beş alatları atın. ne kadar verilmiş hemen ya, ben öldürenler hamısı elə Şimdi oynuyorlar. Hamısı karda görürler. İç nefer. Neyse düşmedi o. Belirli. Acele de bu da. Yardım edin lan. Bizim adam beni düşürttü. He ee, Allah. Sesini de aldım. Cedi adamımıza dürüst dur. Sis de atmadım. Hadi ölmeyeyim. Adamı çok vurmuştum ama ölmedi. Spray ata oyunda. Teş problem oldu. Spray lamp ve robot M249 sevinirim. Bunu götürür. Bunu götür. K2'de. Havan götürək. Bomba ses. Bu da götürmüyor mu? Bir bunu götürək. Sınav Tam, tamdı birinci sınav. SKS'de bir iki şey yazıcıydı. Belki bana SKS olsa adam düşürlerdi. Burada onu bırakmamalı bunun üstüne. Olur. U. Diye, nə deməyim? De, Niyə boyun... üstə çıxmağında çox düzəldi Taygoda. Kimə hər kimsə çıxmağı olur. Bəs ağacın üstündə olar, olar, bir də çox hələsim olar. Qovadından var. adam mıydı o? Yo adam değil. Gördüm. Adam içiydi benden. Düşmüştü. Adam ölüp. Yaxşı yerindeyiz. Burdur mən görməzsiniz, ağac var. Sis gəldi sola. Bu bizə gələn sisdir. bizim adamlar kimi vurur? Ben sıkın bunun üstünden. Olmaz mı? Hı. Ah, hiç Aa, adama bir iş oldum ben de bir adam sesçi de şişik şişik. Yakın o şeyin sesi de. Dürbünün. bize vermedi. Berbat olan verdi. Aa dürbün bunsun yakışıymış. Adama yerin tam işaret ediyor. Adam burada. Ön üstünde diyoruz arkada. Ha, arkada. Önceden bizim adamın yanına Adam düştü Öldü M4'ün 6 geldi Ben de çete M4'e Özellikle tam m At bunu Götür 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 Bu M4 güllesi de var evet. At götür Kar 98 e Yanda da M24 Bir de Karı götürelim ama oyunda o oh, kadar yakışık bir mecbur değil. Karıcı e, emin dördü yutresin. Dördük sen çıktı. Sosam çok yakıştı da. Geldim bey bir gözle. Go go. go. Bunu yox. E, bir açılan halın basaq. Çidəylana. Vidiyə seçirəm deyə baxın, link almamışam da. Biendiləş opiya sistemi var, biendiləşim yoxdur. Videoda yəni seçirəm amma videolar alınmır yanda tez-öləndə. Mənim hər oyunda ən az bir skillim var idi. Ben çok yakıştı oynuyordum oyunları En iyisi video seçsem hiç de hiç de alabilmirem alalım Başım düşmeye fikrim var yoksa ya Var Başım çok yakıştı yanında. Onu yəbər götürdü. Nəzə düşmədim. Ayda, tut. Məhdə bu aydan çaşıram bunu. Bura bilsəsə vursun. Dürbün çox yaxşı işləyir. Biraz da aşağı Mobile olsun Ben saklayıp saklamıyorum Adam oradaydı Adamlar öldü yoksa Yok gördüm adamları. O da ben öldü ikisi de. Yoksa ben direme nizi vurabilmeyeyim. Özde emrimi dörtte. Arada ben hani eyleyim. C, C PUBG Mobile'dan karıştırıyorum normal PUBG. Sağda bir kargo seçeceğiz var. Allah'ım çok pis verdi. Şerde olanlar bizden 3-0 kabağda da. Alan da gelir. Burada bir şey yazıp alanı net saniye e, çatılmasını yazar. Şimdi 50 saniye kalır. Mobile da bilinmiyor. Özü bence de xeritede libik çok tez gelir alan. Bizim olaması istəyirəm. Ha. Hə. 20 daş alanda olsa çox yaxşı olardı. Amma indi elədir. Mən buraya yataram. Şurada da 10 nöfər kalıb, 3 sefer biz, karşıda 2 nöfər. Gedi yalana. Bizde BZ bombası da var, yaxından adamları atana. Yaxından yok, bilmem şey deyip adamları öldürelim. Alan bombasıydı. Burda 2 nöfər var. Görürsen düşür dezen beybi. Adam ha başkasını düşürdü bombayı. Bir de ölü do. Adam ölüymüş. Adam burada. Göster. var. Göstər. 1 vurdu bizim odama. 1-i də əlaqə sistemizdə aldı. Məndən zəst oldu. Bu, öbürcü video çıxdı. Son 7 nəfər Rock boştu. Alan gelecek. 4 saniyeye. Solda ses var. burda bomba da var. Burda necə içməyə oldu? Bura da 2 nəfər var idi axı. Uy. Çox ps oldu. Ular çıxacəklər indi. İçten beyze BZ bombası. Onlar öldü. Bizim adamdı. Oy bu ne spreydi. Kaç kaç bu ne ses de? Bandaj basarak tez olsun. Ben düşürdüm öldü. Yo. Şimdi onu asist alarım. Çok kışı adamı spray atmıştım. Düşürdüğümde ölmüyor. Aa o yüzün sakalttı. Onun sesiydi. Bence de yine onu öldürüyor. Lan o ölmüyor. Ölmüyor. O adam mı yüz orada da? konselde arkada adam var. öldürecek bize. Ben burada pusacağım. Dek orada adam var. Çünkü yoksa gelardı şey. Lesim. Oy, birini öldürdü. بیت سوخی Gördüm. Nezi yemedi onu? Ay da, madem hiç satmıştın, ne ölmedi? Ona onu çok pis oynadı. Zıda mı bombaydan gözlüyordu? Hadi be team. Seyret. biri de M4 şehit. şey Adam için silahı yoktu bu öldü. Gördüğünüz pis işi budur. Ben bir silahımı götürse sağladı. Adam. Aga be, neze düşürdü bilmedi. de bilmedim. Bilmem çilini niye gelmedi. Yergin o yüzden kaldırıp bizim adamı tezden öldürüp. Ben hiç siniz oldu. Ben bir kastım var 197 alsa var 6 şey bunda 6 şey. Onun daha bu bölümünde burada sonuna gelmeye kanalıma abone olup beğenmeyi görmez abi burada da olan. Bildirim butonuna basmayı unutmayın. Ben bir şey içmeyeyim. Bizim tarzımızda. Sağ olun.